<laughs> Sinirinden gülüyor var ya, sinirinden gülüyor.
Yani hocam anlatamıyorum gerçekten. Benim arkadaşım özel okula gitti. Ortalaması 97 ama şu an sanayide çalışıyor. Gitti sanayiye ama ortalaması 97. Ben yerleştiğim halde ortalamam 59'du.
Seni kaç bin geriye attı?
60 bin. Eşit ağırlıkta 60 bin, sayısalda 63 bin.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Konu başlığına geçmeden önce 2 Eylül'de Ankara'dayız, 9 Eylül'de İstanbul'dayız. Hocam ben kayıt olmak istiyorum diyen tüm arkadaşlara telefon numarasını bırakıyorum. Oradan bilgi alabilirsiniz. Ankara, İstanbul, 2 Eylül ve 9 Eylül bekle bize. Evet arkadaşlar, isterseniz konu başlığımıza giriş yapalım. Şimdi ben bir kenara da çekileyim. Önce bir YouTube toplulukta paylaştığım anketi birlikte böyle bir analiz edelim. Orta öğretim başarı puanı OBP ile ilgili düşünceleriniz ne diye bir anket açtım. Arkadaşlar yaklaşık bir saat önce bu anketi yayınladım. 3700 arkadaşımız oy kullandı. Bunun %24'ü hocam puanlarda bir sıkıntı yok. Aynen devam. Bunun %68'i büyük bir oran. OBP büyük sıkıntı, adaletsiz puanlar veriliyor. Adaletsizlikten bahsediyor. Acilen buna el atılması lazım deniyor. %8'de kararsız çıktı. Bununla alakalı arkadaşlar iki tane yorum gördüğüm için ben bu anketi yapayım dedim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar YKS barajı geri gelsin diye. Bundan 2 gün önce ben bir video paylaşmıştım hatırlarsanız. Hemen getireyim arkadaşımızın yorumunu. Yorumu birlikte böyle bir okuyalım. Hocam okul puanı olayı da hiç adil değil. Yine adaletsizlikten bahsediliyor arkadaşlar. Şişirme sözü notlarıyla binlerce kişi önüne geçiyor. Geçen gün bir çocuk gördüm Instagram'da 28 bine girmiş, OBP 10 bin geriye atmış demiş. Bununla alakalı işte yazıları MEB yapsın, sözlü notu saçmaladı da kalksın daha adil olur demiş arkadaşımız. Bir de sabahleyin iki tane yorum gördüm. Yine adaletten bahsediyorlar arkadaşlarımız. OBP sisteminde sorun yok, sadece adaleti sağlamalılar demiş. Sonra diğer arkadaşlarımız da kaldırmalı çünkü çok büyük adaletsizlikler var demiş. Şimdi hep adaletten, adaletten, adaletten vurgu yaptık. Ben yine ortaya geleyim. Şimdi arkadaşlar, bir defa OBP puanı ne? Zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Lise 1, lise 2, lise 3, lise 4'ün başarı puanlarının aritmetik ortalaması alınıyor. Bu 0,6 ile çarpılıyor. Mesela diyelim ki 59 ise 0,6 ile çarpın, ne çıktıysa o senin OBP puanın oluyor. Bu konuda muzdarip olan bir öğrenciyi de yakaladım. Burada yüzde eğitim verdiğim, matematik evinde yüzde eğitim verdiğim öğrencilerden bir tanesi. İsterseniz bir konuşalım, bakalım onun da söyleyecekleri, belki eklemek istedikleri şeyler var. Sonra videoyu bitiririz. Mustafa gel bakalım. Evet. OBP puanın kaçtı?
59 hocam.
59.
Aynen.
Seni kaç bin geriye attı?
60 bin. Eşit ağırlıkta 60 bin, sayısalda 63 bin.
Niçin 59 geldi?
Hocam ben tamam lisede çalışmıyordum, doğrudur. Yalnız benim arkadaşım özel okula gitti. Ortalaması 97 ama şu an sanayide çalışıyor. Barajı, ya nasıl diyeyim, baraj yoktu da ama çok kötü puan aldı. İşi bir üniversite neredeyse elde tutulur gelmediğinden dolayı üniversite okumadı. Gitti sanayi ama ortalaması 97. Ben yerleştiğim halde ortalamam 59'du. Ben hatırlıyorum sınavda 70 aldığım halde normal sözlü notu olarak 60 vereni hatırlıyorum fizik hocam.
Yorum sizin arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir öğrenciyi hemen yakaladım. <laughs> Sorularımı sordum. Hani özellikle sordum. OBP puanın kaç diye. <laughs> Dedi hocam niye? <laughs> Bilmiyor ki onunla alakalı video çekiyorum. <laughs> Sinirinden gülüyor var ya, sinirinden gülüyor.
Yani hocam anlatamıyorum gerçekten. O açıklandığında o beni 60 bin geri atması gerçekten şu an hani açıklanamayan bir duygu var ya, onu yaşadım inanın. Elimden de bir şey gelmiyordu.
Yani ham puana göre 60 bin sen geriye atmış.
60 bin eşit ağırlıkta attı, sayısalda 63 bin attı geri.
8. sınıftan liseye geçen arkadaşlarımız var. Bu OBP ile ilgili lisede okuyan arkadaşlara tavsiyen neler?
Hocam özellikle yani 9-10'da biraz hayatlarını yaşasınlar. Ama sınav zamanında son bir hafta 10 gün bence bayağı çalışsınlar. Çünkü ben bilmiyordum. Bize kimse yardımcı da olmadı. Böyle okul puanı ileride çok işe yarayacak, beni bu kadar geri atacak. Belki ben sınıf öğretmenliği kazanıyordum. Onun yüzünden beni 60 bin geri kattı. 10 bin de kaybettim hemen hemen.
Allah. Evet gençler, çalışın, sınav haftası özellikle olayın ciddiyetine varın. OBP puanı gerçekten etkili. Bunu zaten arkadaşımız
Bize zaten yardımcı olan biri olsaydı emin olun ben şu an bu halde olmazdım hocam.
yani biraz daha bu olayın bilincinde olsaydın, yani en azından hadi 60-63 bin geri atmaz da belki hani 10-15 bin atardı.
Aynen.
Yani biraz yükseltirdi.
En fazla da. En fazla 10-15 bin atardı. Ama 63 bin çok fazla hocam.
Çalışın. Çok, çok 63 bin çok fazla.
Aynen.
Çalışın gençler. Özellikle sınav zamanları çalışın. TYT matematikte kaç tane net yaptın? Matematikte.
TYT'de 20 taneydi, AYT'de 22 tane falan yapabildim. Çünkü biraz aksilikler de yaşadım yani sınavda.
22 tane net eşit ağırlık için yani güzel bir net, yani 22 net.
Aynen. İşte beni Türkçe biraz batırdı hocam ya.
Neyse, hayırlısı olsun.
Aynen hayırlısı.
Hadi. Teşekkür ettik. En azından sıcağı sıcağına bir öğrenciyi yakalayıp birebir bunları konuşmamız güzel oldu.
Ben teşekkür ederim hocam.
Seviliyorsunuz. Mustafa'yı da dinledik arkadaşlar. Bu kadardı. Seviliyorsunuz. Yorumlara gelin. Sizin düşünceleriniz neler? Onları da merak ediyorum. 2 Eylül'de Ankara'dayız. 9 Eylül'de İstanbul'dayız. Yüz yüze matematik kamplarımızın kayıtları devam ediyor. Yine numarayı bırakıyorum. İlgilenen arkadaşlar arayıp bilgi alabilirler. 15 tatilde ve ara tatillerde de yine aynı şekilde kamplarımız devam edecek.
Okullar başlamadan önce öğrencilerin konuların çoğunu bitirmeleri onları rahatlatır. Bizim yüz yüze kamplarımız zaten efsanedir. Daha önceki yüz yüze matematik kampımızın videosunu da buraya bırakıyorum. Linki tıklayıp ulaşabilirsiniz. Hadi seviliyorsunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sınav yolunda herkese başarılar. Hadi görüşürüz.